Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Canlar bugün Rıdvan Kevrek ailesinden Arifhocam misafirimiz, kendisi konuk oyuncumuz. Oyunumuz ise Arif hocamı güldürene 50 TL vereceğiz. Bir dakika boyunca güldürmeyi başarırlarsa 50 TL sahibi olacaklar. Arifhocam sence sizi güldürebilecekler mi?
Vallahi ben hep güler yüzlüyüm aslında. İlk defa olacak senin sayende. Bu iş yürürse kendime böyle bir açmayı düşünüyorum programı. <laughs>
Özge sence güldürürler mi?
Bence Arif abi güldüremezler ya.
Güldüremezler değil mi?
Yok.
Biraz ilk defa
Ben güveniyorum Arif abiye.
Bu arada Rıdvan Kevrek ailesine de selamlar. Rıdvan Kevrek de şu an burada.
teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet. Abi selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Bugün
Ben Arif.
Merhaba.
<laughs> Ben Arif.
bir oyun oynayacağız.
İyi.
<laughs>
Arif hocamı güldürebilirseniz 50 TL kazanacaksınız. Sence güler mi gülmez mi ya da güldürebilecek misin?
Güler güler. Evet, gülmeyi seviyor.
Ben seviyorum gülmeyi.
Güldürebilecek misin?
Evet, güldüreceğim.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman Özge süreyi tut, bir dakika boyunca Arif hocamı güldürebilirsen bizden 50 TL kazanacaksın.
Arifhocam nasılsın? Arifhocam nasılsın, iyi misin? İyi yayınlar efendim. Ben Ferhat Kurt. Nasılsınız? Arifhocam.
10 saniye kaldı.
Hocam gülsene.
Oğlum ya bittik yok. Arifhocam gel. Selam aleyküm. Baba oyunu biliyorsun zaten, izliyorsun.
Evet.
Arif hocamı güldürürsen 50 TL kazanacaksın.
Merhaba Arif abi.
Güldüremezsen de
Ya güzel abi.
böyle sarılıp gideceksin. Bir dakikan var.
Güler ya.
Güldürebilecek misin?
Güldürürüz ya.
Eminsin.
Hayır oğlum.
Güldürürüz güldürürüz.
Başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Her şey serbest, dokunmak yasak.
Tamam.
Güldürebilirsen 50 TL kazanacaksın.
Tamam abi.
Hadi başla. Lan.
Arif abi. Bu ne gömlek ya? Kırmızı kırmızı. Şu kılık ne Arif abi? Sana yakışmaz ya. Arif abi.
Abi yok, abi yok, yok, yok. Arif hocamı güldüremedin. Bir şey söylemek ister misin?
Sağ olun.
Niye güldüremedin abi?
Abi, maşallah gülmüyor abimiz.
Neyden dolayı gülmüyor?
Bilmiyorum vallahi.
Ama gülüyor bak şu an. Şu an gülüyor ama.
Aynen adam.
Niye böyle?
İş oldu mu ayrı oluyor.
Bilmiyorum vallahi.
Ama biliyor gibi, biliyor gibi yani.
Aynen vallahi.
Hayırlısı, tamam, görüşürüz.
Hayırlısı abi.
Allah'a emanet.
Gene hadi.
Arifhocam gel. Haydi. Arifhocam 50 TL'den de yırttık. Ne güzel. Gel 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 gel. Hocam gel. Gülmez mi?
Olmaz. Sen iyisin hadi.
Selam aleyküm. Gel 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 gel. Gel güzel kardeşim, gel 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 gel. Hiç öyle oradan köşeden bakarak da.
Tuvalet bula bula tuvalet
Tuvalet. Evet arkadaşlar, tuvaletin önünde video çekiyoruz. Gel gel baba gel. Arif hocamı bugün güldürebilen daha olmadı. Eğer güldürebilirsen 50 TL para kazanacaksın.
Güler.
Bir dakika süren var. Güldürebilecek misin?
Kendine güveniyor musun?
Güveniyor ya.
Güveniyor musun?
Güveniyorum.
Haydi hayır.
Yapacak mısın?
Yaparım.
E hadi bakalım. Başlattığın zaman haber ver de bir başlayalım.
Ağlıyor bu adam.
Yapıyorsun sadece. Başka bir şey daha dene. Mesela twerk çekersen belki gülebilir.
Arifhocam.
Son 10 saniye. Son 10 saniye.
Dans mı edeyim? Yok.
Baba.
Gülsene.
Adamı ağlattın, adamı ağlattın, adamı ağlattın resmen. Tebrik ediyoruz.
Gözümden yaş akıtmadım diyorum.
Memnun olduk.
Bazıları gözümüzden yaş akıtır.
Arif hocam normalde ben bunu da yapmazdım da bilmiyorum.
Teşekkür ediyoruz baba. Allah'a emanet. Dayım selamun aleyküm. Video çekiyoruz, müsait misin?
Abi bize şey etme ya.
He?
Yok, hayırlı işler diyeceğiz. İşler nasıl diyeceğiz. Yok biz şeyiz ya biz.
<laughs>
Abi işimizden güzel.
Saygılar abi, kolay gelsin.
Hayırlı işler, Allah'a emanet.
Dolara gidelim bir sonra. Evet arkadaşlar, görüyorsun Mersin'imizin son noktası. Suriyeliler şu an denizde yüzüyor. Hem de türbanla beraber. Helal olsun abla. Yakışıklı, dur bir dakika dur. Aman ha, çarpmayasın. Oyun oynuyoruz.
Evet.
Oyunumuza dahil olmak ister misiniz?
Hayır.
Niye?
Ne bileyim abi, işimiz var, gidiyoruz.
Yani bak görmüş oldun Arif hocamı güldürebilirseniz yani 200 TL diyor da 200 TL kazanacaksın bir dakika boyunca.
50 lira harçlığı çıkacak ya. <laughs>
Bir dakikada nasıl güldürebiliriz?
Ya yapacağım, bir şeyler
Bir dakika boyunca
Bilmem.
yapacağım.
sırayla yani sen yapabilirsen
<laughs> Ben de güleceğim.
bak gülüyor, hep yüzü gülüyor. Yani bir dakika boyunca eğer güldürebilirsen parayı kazanacaksın.
Yapalım mı?
Deneyecek misin?
Deneyelim de abi yani.
Tamam.
Deneyelim de zor yani abi.
İstediğini yap. Bir dakika boyunca temas yok. İstediğin hareketi yapabilirsin. İstediğin şaklabanlığı yapabilirsin.
Hayvan resmi yapmış.
İstediğini yap ama temas yapma.
Gülüyor abi.
Tamam ama başladığın zaman. Başla. İstediğini yapabilirsin hadi.
Ben bu adama bir şey yapamam abi.
Ağlıyor şu an.
Ağlasın abi.
Diğer arkadaşa başla. Başla.
Ne oldu abi, bir şey mi var? <laughs> Abi. Abi bir gün biz sahabe. Ne yapayım ki?
Son 10 saniye haydi.
Ay bırakıyorum, yok.
10 saniye bak.
Bırakıyorum.
Eminsin?
Bilmez ki.
Yapamıyor mu?
Baya iyi alıyorsun abi, sen oyuncu olsan.
Zaten oyuncu kendisi.
Kim?
Arif Hoca.
Bilmiyorum adını.
Bitti baba.
Abi.
Ya abi.
Tebrik ediyoruz. Bak ama bak gülebiliyormuş.
Lan bizi ağlattın.
Gülebiliyormuş. Amacımız bu zaten. Aklınıza
Miyav desen gülecek. Hav desen.
Bilmiyorum ki yapabilecek şey.
önünüze bir an
<laughs>
bak.
Ya.
Mersin İdman Yolu.
Arifhocam gel gel gel, gençleri yakalayacağız gel.
Hani nerede olduğunu.
Gel gel gel, radara yakalandınız. Bir dakika radara yakalandınız. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Stop stop stop. Arif hocamı güldürebilseniz bir dakika boyunca 50 TL kazanacaksınız.
Gençler hani birden ya
Bir saat içerisinde mi?
Bir saat değil de bir dakika. Bir dakika.
maksat para verdik mi insanlar biz fakir miyiz? Dilenci miyiz diyor.
200 mü?
Yo yo abi. Şeyle alakası yok ya.
Dilenci mi? Ama böyle gençler de hani biz yapıyoruz emeğinin karşılığı alsın diyoruz.
Parayla alakası yok.
Yani güldürebilecek misiniz?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bence güldüremeyiz.
Abi şimdi böyle bir şey yaptığınıza göre büyük ihtimalle sen gülmüyorsun. Yani biz o şeye geldiğimizde sen gülmeyeceksin, sırıtacaksın. Biz de burada kendimizi kötü hissedeceğiz.
Gülebiliyor yani.
Gülebiliyor mu? Öyle bir imkanımız var mı?
Gülebiliyor. Arkadaş güldürdü.
Arkadaş güldürdü.
Miyav söyle bir. Bak gülebiliyor.
Bu kadar kolay mı ben de
Gülebiliyor.
Ya hiç yoktan iyidir.
Başlayalım be.
Kaybedecek.
Önce kimden başlayalım? Önce sen bir yap. Arkadaş sonra belki özgüvenini toplar yapar. Başla. Bir dakika boyunca güldürebilirsen 50 TL kazanacaksın.
İsminiz herhalde Arif Hoca'ymış.
Son 20 saniye.
Yok abi.
Son 20 saniye.
Arif Hoca bizi sevmeyen birisiymiş. <laughs>
Bitti mi?
Bitti abi.
Abi
Yapacak mısın abi? Miyav. Bak.
yok abi, miyavla alakası yok bu işin. Yo yo yo.
Miyav abi, miyav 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 miyav.
Yok abi, startı verdikten sonra adam gülmüyor.
Yapacaksın mı abi, oynayacaksın mı?
Ben anladım. Ağladı bak görmedin mi? Eyvallah abi.
Tamam, teşekkür ettik, memnun olduk. Allah'a emanetsiniz, teşekkür ettik. Memnun olduk. Başlıyoruz. Hadi bir dakikam var.
Toprak toprak toprak. Gülmüyor bu.
Ağlat. Bak birazdan ağlamaya başlayacak. Bak gözleri doldu.
Aa.
Biz güldür dedik, ağlat demedik.
Güldürüyorum gülmüyor bak ağlıyor.
Gel buraya gel. 30 saniye var.
Yok ya.
Gel 30 saniye var.
Niye ağlıyor bu dayı?
Güldüremiyorsun o yüzden. Adamın gözlerinden yaş akıttın resmen.
Aa niye ağlıyor şimdi bu?
Güldürmeye çalış. Benimle konuşma, ona bak. Hadi 20 saniye. 20 saniyen var.
Ari ne yaptın daha iyi misin? Gülmüyor bu. <laughs> Daha iyi misin?
Kaç saniye?
Daha köpek ısıracak.
Tamam baba. Kaybettin gel.
Kızlara gülerim diyor.
Bak bak gülmeye başladı, gördün mü? Büyük ihtimalle kazanırsın. Eminsin?
Ama kazanırsa parayı alacak.
Ha, söz alacak.
Söz mü? Bak vermezse şahitsin.
Söz. Bir dakika işte onu yaptığını yap. 50 TL'ni alıp gidiyorsun. Başla.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs>
E ama sen güldürmüyor ki, sen kendi kendine oynuyorsun şu an.
Niye gülüyorsun abi?
Şu an sen oynuyorsun. Arifhocam ağlayabilirsin, gülebilirsin. Yani oynayabilirsin.
Hadi oyna.
Kaç saniye var? Son saniyeler. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Yapamadın. <laughs> Oynamak isteyen varsa gelin. Tamam, Allah'a emanet.